Merhaba arkadaşlar, üniversite sınavı Y K S'ye yönelik T Y T A Y T örnek soru çözümlerini yapıyoruz. Konu anlatım çözeceğimiz testimizde sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanmış olan <clears throat> Y K S'ye yönelik yeterlilik testleri sayısal olacak arkadaşlar. Böyle de güzel bir kapağı vardır. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar birinci testin birinci sorusunu çözeceğiz. Şimdi buraya ben oynatma listeleri linki de bırakıyorum arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bu kitaba ait, bu kaynağa ait arkadaşlar tüm soruların, yani amacım o, çözümlerini sırasıyla bulabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar diğer oynatma listelerim de var kanalımda. Bunlara da bakmanı şiddetle tavsiye ederim. İşine yarayacaktır. Yine bu eke de bazılarını koyacağım. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruyu çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki her A B C, bakın her A B C üç basamaklı doğal, doğal sayısı için P, Q, R önermeleri veriliyor. P, Q, R veriliyor. Buna göre A B C üç basamaklı sayısı yedi yüz seksen dokuz, altı yüz elli dört, sekiz yüz seksen sekiz sayılarından hangisine eşit olduğunda P ya da Q ve R önermesinin doğruluk değeri bir olur. Şimdi sevgili arkadaşlar bu soruya baştan başlayıp yürüyebilirsin, geriden başlayıp gidebilirsin. Bu analizi yapabilmek için arkadaşlar önce şunu bir bilelim. Bakın P, şuraya yazayım hatta, P ya da Q ve R, bu arkadaşın bir olmasını istiyoruz değil mi? Bu ne zaman oluyordu arkadaşlar? Önce onu bir belirleyelim. Bu arkadaş bir, sıfır, bir ya da sıfır. Diğer taraftan sıfır ya da bir oluyordu değil mi arkadaşlar? Güzel. Şimdi buna bakabilmek için, şimdi şunları okuyacağım zaten, cümleler, önermeler biraz zor. Bunları bir toparlayalım arkadaşlar. Bakın buraya doğru olması durumlarını, yani bir olma durumlarını, buraya da yanlış, yani sıfır olma durumlarını yazalım. Şimdi bu laf doğru ise A altıdan büyüktür demek. Ne demek arkadaşlar? A altıdan büyüktür. Tamam mı? Tamam. Eğer sıfır olursa, bak bir olursa bu. Eğer sıfır olursa bu arkadaş ne demek istiyor? Ee, A altıdan büyüktür değil. A altıdan küçük ya da eşit oluyor. Tamam mıyız? Tamamız. Bak bunları böyle bir belirleyelim. A B'den küçük değildir. Arkadaşlar A B'den küçük değildir. Demek ki A B'den küçük değilse büyük eşittir. Doğru olma durumu. Tamam mıyız? Tamamız hocam. Tersi olursa da A B'den küçük değildir. A B'den küçüktür demek ki. Bu da sıfır olma durumu. B çift sayıdır. Şey C çift. C çift doğruysa çifttir. E, yanlışsa C tektir. Tamam mı? Tamam. Bak bunu yapınca işimiz kolaylaşacak. Neden? Bak gel sevgili arkadaşım. Şimdi bu arkadaşları deneyelim. Bak yedi yüz seksen dokuza bir bakalım.
Şimdi yedi yüz seksen dokuzda bana ne dedi? A, A altıdan büyük mü? Evet. Yani doğru. Bakın bu bir oldu. P bir oldu. Ya da şimdi şurada sıfırı yakaladığımda bu, ben bu işi yakaladım demektir değil mi? Bu diğer durumda da arkadaşlar bakalım. Herhangi bir tanesinin sıfır olması yeterli zaten değil mi? V'de. Harika. Bu durumda arkadaşlar bakalım. A B'den küçük değildir. Şuraya bakalım. Q'ya bakalım. Q'da ne görüyorum arkadaşlar? Ee, B daha büyük görüyorum. Bak sıfır. sıfır durumunu iyi ki buraya yazmışım. Bak B A'dan büyük. Yani yedi yüz seksen dokuz olur. dokuza bakmıyorum. Tek sayı sıfır sıfır. Çünkü sıfır ve sıfır oldu. bir ya da sıfır ve sıfır oldu. Niye bakmayacaktım? Çünkü V'de bir tane sıfır görünce zaten olurdu. Heh, yedi yüz seksen dokuzu aldık, bağrımıza bastık. Geldik altı yüz elli dörde. Arkadaşlar altı yüz elli dörtte de bakıyorum şimdi. Ee, A, B değil mi? Şunları da şöyle yazalım da görelim. A, B, C. Güzel. A, B'den A altıdan, ha altıdan diyeceğim. Şimdi B'den değil. A altıya küçük eşit. Yani sıfır. Arkadaşlar sıfır oldu. Ya da değil mi? Güzel. Şimdi buranın bir olmasını istiyorum. İkisinin de doğru olması lazım şimdi. Ne zaman bir olacak burası? bir ve bir durumunda değil mi? İkisinin de bir olması lazım. Hadi bir bakalım. Şimdi bir olması için A B'den büyük eşit. Vallahi oldu bir ve diğer taraftan da C çift. Vallahi oldu. bir ve bir. Arkadaşlar bu da bir, sıfır ya da bir oldu. Sonucum bir oldu. Bunu da aldık, bağrımıza bastık. sekiz yüz seksen sekize gel. sekiz yüz seksen sekiz. Arkadaşlar A altıdan büyük. Demek ki doğru. bir. Değil mi? Bak P için bir dedim. bir. Şimdi A B'den küçük eşit. Kabul sıfır. Değil mi? sıfır ve şimdi buraya bakacağım sevgili arkadaşlar. Ama bir dakika bu da oluyor gibi. Ha pardon Şimşek ya, bu altı sekiz ya aman. A, altıdan büyük bu bir. E, tamam bir dedim zaten. Bir şey demedim ki. Q'ya bakacağım. Q A B'den küçük değildir. A ile B birbirine eşit. Ha sıfır bir oldu. Arkadaşlar burası bir. Değil mi? Bak küçük eşit bir. Ben burada yanıldım. sıfır değil bir. Ha, şimdi <clears throat> eğer bu da bir olursa kabul etmeyeceğiz. Çift bir. bir oldu. Bak bu bir oldu. bir ya da birin sonucu sıfırdır. Demek ki sekiz yüz seksen sekizi almıyorum. Anlaştık. Harikulade. bir ve iki deyip C'yi işaretliyoruz. Biraz göbek çatlattık ama sonunda çözdük. Sen bunu bunun analizini de yaparak da gidebilirsin. Onu da şöyle göstereyim. Bak P, Q ve R için baktığımızda arkadaşlar. Buranın bir, buranın sıfır olma durumu. Şurayı sıfır istiyorum ya.
Ne zaman olur? sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır. Burası sıfır olursa buranın bir olması için de buranın bir bir olması lazım. Buradan yürüyerek de geriye gidebilirsin ama e, az sayıda sayı verildiği için buna bakmakta fayda gördüm. Anlaştık harikulade. Arkadaşlar hatırlatmalarımı yapıyorum. Buraya oynatma listesi linkini koydum. Bu oynatma listesinde bu kitaba ait arkadaşlar göstereyim. Efsanevi kitaptır. Bu kitabın çözümlerini burada sırasıyla yer alacak. Ayrıca sevgili arkadaşlar kanalımda yer alan diğer oynatma listeleri de bunlar. Bunlar da işine yarayacaktır. Yeni müfredat da anlatıyorum. Şu notları okuyabilirsiniz. Anlaştık. Harika. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun, bu çözümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olmak, arkadaşlarınla paylaşmak serbesttir sevgili arkadaşım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.